Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta My Restaurant oynayacağız. Evet, şimdi bize öğretecekmiş. Zaten bunu çoğunuz biliyordur. Interesting what nasıl yapacağım? Abi be anlatsana şunu. Interesting. Bak sen burada çalışıyorsun ve sana bir interesting. Ha. Ha. Anlamamda bir şey yok. Buyurun efendim, ne alırsınız? Buyurun alayım. Ne istediğini de bilmiyor. <laughs> Ne kadar da. Ha. Buraya yumurta istemeye gelmiş. Ocak boşu boşuna <laughs> yanıyor. Pişti mi şimdi? Hamburger mi istiyordun? Çok, çok iyi. He. Big Shop. He, Big Games, Big Show. Tabii ki de. Ha, dur. Ye çocuğum hadi. Tamam, aferin. Söz dinleyin böyle. Burada da yani bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Tamam. Sonra? Ha, waiter alacağım. Bize gösteriyor, ben de anlamıyorum. Yine arkadaşım. Great. Yine arkadaşım. Aferin. Adama bak. Yok artık. Şuraya gitmek istedim. Bırak kaç kat. Oo. Buradaki çocuklar nereden geçiyor acaba? Buranın sahibi kimse? Buranın sahibi 7 katlı evi varmış. Back wow diye birisi.
Acaba nereden yukarı katlara çıkıyorsun sen? Bu nasıl bir restoran? Her yerde koltuk var. Yemekleri nerede yapıyorlar? Ay ay ben burada bunalım. Burada korona çıkar. <laughs> Burası da sade bir evimizmiş. Neyse biz kendi evimize gidelim. Teleport diyoruz. Restoran deyip. Buyurun. Aa, yemekleri ben mi yapacağım? Bu kadar müşteri gelmiş. Benim haberim yok ya. Bunu da alalım. Bunu da diğeri. E yerine buna basıyoruz. Kesinlikle bize bir aşçı da olmalı. Evet, diğerini alalım. Evet efendim, buyurun. Evet efendim. Ben yapmıyorum sonuçta. Ne oldu buna böyle? Ben böyle yapıyorum böyle. İyi. Şimdi diğerini yapalım. Diğerini de yaptık mı oluyor. Evet, bu kadardı. Tamamladıklarıma bakıyorum. Böyle. Garson yapmıyor. Ben yapıyorum bunları ya. Yemekleri de ben yapıyorum. Çok yemek istiyorsunuz.
Bizim siparişlerimizi aldım. Aşçı kaç lira acaba? Aşçıymış. Ay yap ne olur gerçekten ya. Yeni restoranlara çok gelirler. Şimdi biz de tamamlamamız gereken görevlerimizi yapalım. 3 tane sandalye ve bir tane de table. Bu Big Shop mu? Bu oyuna bir de güncelleme gelmiş. Market. Bu market. Ha? Ha, ha, ha. Aa, burada eşya satıyoruz. Bakayım. Market. Ne kadar da pahalı. Yakınlaştıramıyorum ya. Ne oldu buna? Limited diyor. Evet. Ay, bir şeyler alalım. Şu en ucuzlarından alalım. Uzaktan uzaktan oynuyor. 3 tane bundan alalım. Para mı yetmiyor ya? Aa, dur bunlar yeter belki. Bundan 3 tane. Yes. 4000 lira almak için 65 Robux ödüyoruz yani. Bu çok mu normal? Bizim paramız 154 neyine yetmiyor? Buyurun buyurun. Geçin efendim. Ben de yardımcı olayım sana. Buyurun hoş geldin. İnsanlar tanımadıkları masalara oturuyor. Sizi alamam. Paramızı çoğaltıyoruz şurada ya. Parayı çoğaltabilirsek. Siparişe dalmıyorsun sen de ya.
Al canım, hadi gel. Yemek yanacak. Bak şuraya. Evet. Sizi de alalım. Şöyle. Adam gülüyor. Gülme yerine lira para kazanıyor. Tabii sen de dinlen canım. Çok yoruldun. <laughs> Evet arkadaşlar, bunlar son müşterilerimiz olsun lütfen. Yemeklerinizi yiyen yesin. Kapatıyorum dükkanı. Ya no dedik, bir daha da basamadık. Kapatıyorum. Hadi canım, hadi hadi. Kaç kişi diyor? 19 kişi yapmışık. Evet arkadaşlar, bugün size bunu gösterdik. Bir restoranımız oldu. Tabii şöyle yakınlaştıramıyorum. Bir şeyler oldu bu fareciğime. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.